Merhaba.
İkisi de açık mı bunlar?
Uh, <clears throat> only one thing is important from this game, that's a victory. Finally, we, we won the game after seven, and we are so happy because of that. Congratulations to the guys. Uh, we had a lot of problems during the game. Uh, they had a better entrance at the game, and they score early goal. They were uh, faster, they keep the ball. We, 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 we couldn't find a, a way against them press, and we didn't play our style of game. But on the end of the first half, we scored the most important goal because it, it, it was important to go on the half time without negative result. Uh, in the second half, uh, after we, we found second goal, we suffered a lot, and uh, we most of the time spend uh, in the defending and try, try, trying uh, to find one situation in the counter-attack to, to resolve the, go- uh, to resolve the game before. Uh, suffered a lot, especially last fifteen minutes after the, after the red card with the ten guys. But we are so happy because this kind of game you can win uh, only with the, with the big balls, with the big fight, with the character, and we show that today. And I hope uh, that uh, we will continue in this way and take uh, some more points uh, to, to be uh, to be to be safe for the Super League status.
E, bu maçın en önemli noktası bizim adımıza e, aldığımız galibiyetti diyebilirim. E, maçın genelinde e, zorlandığımız, e, kısım kısım bazı dönemlerde acı çektiğimiz bir maçtı. Rakibimiz bugün bizden daha iyi bir e, oyuna başlangıç yaptı e, ve erken bir gol buldular. Biz kendi oyun stilimizi, oyunumuzu e, oynamakta zorlandık. E, genel olarak ilk yarında e, bu devam etti. E, ama İlk yarının sonlarına doğru bulduğumuz beraberlik golüyle birlikte e, içeriye hani e, daha pozitif bir şekilde gittik. E, negatif bir skorla girmektense e, e, berabere girmek bizim için adımıza önemliydi. E, ikinci yarıya da bu doğrultuda daha iyi başladık diyebilirim. E, golü bulduk. E, maçı bitirmek için ondan sonra e, pozisyonlar aradık ama ne yazık ki e, bu pozisyonları bulamadık. E, son on beş dakikada da e, kırmızı karttan sonra özellikle rakip üstümüze çok daha e, baskıyla geldi. Bu dönemde epey e, zorlandık. E, ama bugünkü galibiyetten dolayı e, çok çok mutluyuz. E, bu tarz maçlar e, mücadele edilmeden, savaşılmadan kazanılmıyor.
Biz de bu maçta aldığımız galibiyetle e, ligdeki tabii ki tam anlamıyla e, güvenli bir yerde değiliz ama e, güvenli limana doğru, güvenli yola doğru gitmek için çok önemliydi. E, bundan sonra bir iki maçta daha e, puan ve puanlar almamız gerekiyor.
Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.